Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağı zamandır video çekmiyorum. Paylaşım yapmıyorum. Okey bile bıraktım sayılır vallahi. <laughs> Ya kötü gene bu e, YouTube'da hazine araştırıyorlar ya. Define buluyorlar falan. Kötü gene oraya alıştım. Arkadaş adamlar buldukça ben buldum zannediyorum. Nasıl seviniyorum, nasıl seviniyorum var ya. Ay ay. Ölürüm, ölürüm. <laughs> Bir masa açalım. Şöyle benim en sevdiğimden üç eli tek katlamalı. Düğün ne zaman? Sünnet düğünü. <laughs> Ay düğün ne zaman diyor, benim bebeği soruyor. Çok sevdiğim bir abimdir. Allah var. Evet, vermedin. Evet, vermedin. Ne vermedim? Aha ben şok. Ne vermedim? Ben suçlu. Ya şu seviyeleri az olanlara var ya sinir oluyorum. Bir gidin ya. Al. Bütün el onda işte şu anda. Muhtemelen aynen. Çift de yok. İlk elde <clears throat> kaybettik. Aha çift çektik. Kızımı oğluna vermedi. Sen ver kızına. Benim kızım Sultan. Benim kızımı sultan yapacağım. Bu arada hiç e, düşündünüz mü? Hani bu Özlem kaç yaşındadır? Ne bileyim kaç çocuğu var? Benim on dört yaşında bir tane kızım var. Ona takılıyor. Diyor ne zaman diyor, senin kızı ver benim oğlana diyor. Adam maşallah Selime, Sayime, Sayime. Ona el gitmiş ha. Miso'da kafa atar. Amanın amanın. Biz de çift çekiyoruz. <coughs> Ay o neydi lan?
Benim on dört yaşında kızım, on iki yaşında da bir oğlum var. En küçükleri de bu Sezercik, yedi aylık. yedi aylık bebecik. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğin? Canının sağlığı abi. Sağ ol. Kendine, kendine iyi bak. Görüşürüz. Aşkından yanam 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 kül olayım mı? Çifti verdi verdi daha da vermiyor bak. Bu misoda kafa atmazsa ben de hele. Lan tekel oyun değil ki zaten. İlk elden niye çıkıyorsun gerzek ya? Al on iki. Anam iyi ki bir video çekiyorum dedim. Anam herkes de mesaj atar oldu. otuz dokuz sayısı kalmış elinde. yetmiş dört. Açarımız var mı? Aa. Benzer çekmemiz lazım. seksen bir. İyi. Şimdi bir beş çeksek. Bizim benzer çekmemiz lazım şunlardan. Gerisi bir nanay değil. Aha. yüz yirmi sekiz ne ya? Bir durun la, bir nefes alın arkadaş ya. Allah Allah. Bir nefes alın ya. Anam. Bunlardan da al bir akıl. yüz dört. Sen bana bir on bir atsana. yüz dört, yüz on dört, yüz yirmi dört. on bir atsa da açmıyor şu anda. Şu durumda açmıyor aynı. Kal anla dikeninden, tan yeri boyansın bahçelerinden. Of gel. Çifti de bozdum ama üç çiftle nereye gideyim, masada kalmış beş taş. Bak kaç defa dönecek. Gel annecik. Götüne sokun. Al ben de iki çektim. Allah. Haydi annem gel. Boncuk gözlü oğlum. Tontişim. Aha o da aç. Kız Saime sen ne yaptın Allah'ım ben ne diyeyim, o da çift açtı. Hı hı, dört yüzü yedik mi? Al en sonunda çift veriyor. Götüne sok. Olun oyna siz.
Kafalık el verse. He he, annesinin kuzusu. Boncuk gözlüsü. Oy, şöyle yatayım dur. Ne oldu? Anam işkence mi çekiyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Hadi ne yapıyorsun? Nasılsın kardeş? Sezer'le uğraşıyorum. İyi. Şükür. Sen nasılsın abi? Şu hazır mesajlar olmasa var ya ölürüm ben, ölür. Bu ne ya? Bu ne ya? on iki gelse açayım ha. altmış üç, yetmiş üç, seksen üç, doksan üç. Ay, doksan beş, doksan yedi, doksan dokuz. Aha. Şimdi atardaşımız sekiz. Ne yapalım biz? Buyur. sekizi de atamıyor. Şimdi ne atalım? Şu on ikiyi atalım anasını. Ne olursa olsun ya. Al aç anasını satayım. Al. Bu elde kazanamazsam bir de başkasının açtığı masaya oturacağım. Daha da kazanamazsam gidiyorum giriyor ayağına anamına koyayım. O ne la? O ne la öyle? Bir bağ el gelmemiş anasını satayım. Hay. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bari çift çek. Aman Allah'ım be. Ne atayım, şu çıktı. Bakayım. Beş çıktı. Altı çıktı. Çamuş taşlarım da bu. Başka yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Zalim felek gereği yok, yolun sonu görünüyor. O değil de şaka maka bir yana. İki tane çift çeksek kafa atıyoruz. Şu üç de çıkmamış.
Adam da bir atıyor. Bak adama attığım on iki çektim. Vay anasını be. Vay anasını be. Anam gördün mü? Daim olsun abi. Görüşürüz sonra. Hop ne çektik? Çift çekemedik. Şu paranın altına at. <clears throat> yedi de çıkmış. O ne dedi la? Arkadaş on iki atmasaydım keşke mi ya? Adama da açtırdık hele boşuna. <clears throat> Huysuz galiba. Oo çok. <clears throat> Ya ben mesaj oyun oynarken bana mesaj atmayın ya. Delileniyorum arkadaş. Kalenin ardı Mersin, trinirinam, beklerim yarim gelsin, trinirinam, beklerim yarim gelsin, trinirinam. Bunların elinde kaç sayı varmış? Birinde bir, birinde üç. Ben o kadar azaltabilecek miyim? Flash, flash, flash. Entre mendina. Üç. İşimize yaramıyor. Yedi. Asa bir. Bas siyah beş at. Ne bileyim sarı altı at. Sarı dört at. Yürümeye başlayınca rahatlarsın biraz. Aynen abi. Katılıyor oraya. Seri seri aç. Şunu at. Kukuk. Kukuk. Boncuk boncuk. Annesinin boncuğusu. Annesinin pıt pıt dolusu. Oh he ne demezsin abi. <laughs> Ya he he ana anama. Ne? <laughs> Allah Allah. Bizim amcaoğlu. Amcaoğlu. Sen benim amcaoğlum musun? Gel haydi gel annecik gelsin. Gelsin gelsin. Oy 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 aman aman. Boncuk boncuk oy oy oy. Asa iki. İki kere iki dört eder. <clears throat> Bırak yakamı uşak, aney beni deli eder. Dumanlı derelere seni ver, seni ver, seni vermem ellere. Sana dargın değilim, dargınım. Şu misolara el gidiyor ya, delleniyorum ya. Aha o da açıyor bak. Hadi sen de aç. Bir siyah beş çeksem kaf biter yapıyor.
O da çift açtı. on bir attı. Ben tek çekmem mi ya? Çift taş taşı işlese güzel. Bari okeyin yerine çekeydim. Millet elde gidiyor anam. Anam bacım millete elde gidiyor. Bak şunlara bak bak. Aha. Senin masa keren, senin soyunu, sapını, sülalenin yedi gelmişini geçmişini de tırırıt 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 dedik. Ah. Niyette elli dört, bir on üçlü, bir onlu, ne bileyim mavi on bir. Aha. Vay anazım babazım bir durun da. Taşı çekene kadar açıyorlar. Yomuna oğlum. Bunlar neymiş ya? Eşek şansı var bu misolarda. Hop. Garip Özlem çiftimiz var mı zaten? Anam o geç oldu. Bak koş, şarj aletimi niye çekiyorsun sen ya? Yaramaz çocuk zeki olurmuş diye da anca olun. Doğru mu? Bence yanlış. Sende bakayım zekilik var mı? Yok, aptala benziyor. Ne alaka ya? Ne alaka on bir? Versene bir on üç ya. on üç ver. Mavisini ver, veriyorum veriyorum. Ya he he elli defa mı dokunacak? Isırırım kolları ha öyle. Maşallah maşallah tosun. Hı. Lan bir dur da ana. Hı. Toto'yu da ısırırım. Totişi var ya totiş. Ha o totişi ısırırım ben. Bak şimdi Emirhan da el açacak ha. Hem de diyordu dersiz. Oh götüne sok. Çekiyor. Miau. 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 Kukuk. <laughs> Bak şimdi hop o da el açacak. Açamadı ya lan. Ama adam ikinci. Biz ne yapar şimdi? O da seçe girek. Bağırıyorum gidiyorum şimdi. Tehlikeli bir oyun oynayayım mı? Kazanabilir miyim? Oturacağım şunun karşısına. Adamın üç milyonu var lan. Vazgeçtim. <laughs> Ali Cengiz oyunları. Miso. Millet zengin olmuş. Ben fakir. <coughs> Şuraya oturacağım. Oturamadım. Kapanmış. Şuraya oturacağım. Ne vuruyorsun bana ya? Bak ağlarım size. Ağlarım ağlarım. Hmm. Hmm. Bir de burada kaybedek dur bak şimdi. Nasıl kaybediliyor? Aha. Dur la elimiz açık geldi. Aha dur bismillah. Haydi. At dayı bir taş. Harun. O da bizim sülalede. <laughs> Harun T. Bu el kafaya gitmez. Ne yapıyoruz? Taşı alıyoruz. yüz yirmi dokuza açıyoruz. Alsa sekiz. İlakasız çünkü. Diyecek ki ben yediği niye attım? Bana ne, niye attıysan attım. Belki hele kafalıydı. Ben de açtım. Bana ne? Yedi sayıda yedi sayıda. Bir iki çekmekten iyiydi en azından. Sonra şu gidecek. Ondan sonra şu gidecek. Kalenin ardı versin, trinerenam, beklerim yarım gelsin. Zaten şimdi bu taşlardan atar. Biliyorum ben onu. O olmadı işte bak. Ben de bir şey çekemedim. Alsa dokuz. Işırdım ışırdım burayı, acımadı mı? Sezer. Annecik. Dişledim ben senin boynumu. Acımadı mı? Aha o ne? Sekizli mi? Aha okey çektik. Evet. Çift müft açan olursa. Tıkşu! Tıkşu! Tıkş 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 tıkş. En garantilisi şu üçler. Üçlere koyalım açalım. Ama adam bazı siyah üç atma şansı var. Aha. Kuz Allah'tan kafama atmadı ya. Allah seni. Kafa atsaydı değil. iki yüz elli sayı yediydi. on iki götüre sok. Seriyi aç, on üç at. Domla oğlum. Hoppa. Yakı götlü ona. Hoppa. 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 Aha. Nanik nanik. Ele mete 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 nanik nanik nanik. Ele mete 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 nanik nanik. Ele mete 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 nanik nanik. Mete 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 mete. İyi ki elimden okuya atmışım bak. Ana. Aha tamam.
Çift de yok, seri de yok, bir halt da yok, yok oğlu yok. İlk eli veriyorsun da sonrakiler niye vermiyorsun? Gebermeyesice sistem. Kör olma hem müşerrefe eli veriyorsun da hep bu müşerreflere kazandırıyor bu sistem. Aha güzel bir taş çektik. elli dört. Değmesin yağlı boya. Şimdi bir onlu çeksek. Tek benzerimiz o. Gerisi bir işe yaramıyor. Şu gidici. Ay. İlkem. Hmm. Hmm. Hop. Aha. Çektim yala. Gözünü sevdiğimin sistemi. Ver bari de yedi sekiz. Ne bileyim kırmızı dokuz. Siyah altı yer açabiliyor mu? Ula bana bu eli açtıracaksın sistem ha. Ha gayret gözüm artı aklım kesti. Kimse açmadan ben bu eli açarsam direkt açacağım gelirse. Hiç beklemem. Hiç beklemem. Ne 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 mani mani mani. Aha. Yavrum sistem be. Yavrum be. Ne atalım şunu, şunu atalım ya. Gözünü sevdiğimiz sistemi ya. Şu eli bana açtırdın ya. Daha ne diyeyim ben sana? Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Senin pipi çiş yapmış. Ben de diyorum koku var. Ne kokusu bu? Meğersem çiş kokusuymuş. Bir kafa yersek var ya. Zaten kafa yersek şu an ikinciyiz. Müşerref kafa atarsa da ikinciyiz. Taşı işle. Yediye at. Ne olur ne olmaz. Almadı. Pimpilin yerim senin pimpilin. <clears throat> Bak la. Şerefsize bak şerefsize piç. Orospu çocuk. Ben zoru zoruna burada el açmışım adamı on üç atıyor karıya ya.
Ah, kim kazandı? Ben. He derdin ne de on üç atıyorsun? Gerizekalı. Öküz ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun videomuz. Ben fazla bu aralar okey'e girmiyorum. Bilginiz olsun. Ben hazine avı peşindeyim. Hazine bulacağım, parayı kıracağım. Sizi bırakacağım, unutacağım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşürüz.